Ay kitabımı alayım da içinde neler olduğuna bakayım. Aa, ne oldu lan kitaba? Su içeyim bari. Ne oluyor ya? Üf. İçecek içeyim. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ay şuna dokunayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay her neyse oyuncağıma dokun. Ne oluyor? Ne oluyor? Of. Neyse etkinlik yapacağım. Makası alayım. Sen dalga geçiyorsun. Of. Of kumanda. <sighs> Evet. Evet. Ay tokamı alayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Uf. Tabletimi alayım. Peki. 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 Ay şunu atayım. Aa, ne oluyor lan? Çöp nerede? Aa, ben madem eşyaları kaybedebiliyorum, o zaman bu kitapları kaybedeyim. Ne güzel olur. No, neden olmadı? Aa, bir dakika. E bunda niye oluyor? Allah Allah.